Galatasaray işte bu golle İstanbul Büyükşehir Belediyespor deplasmanından üç puanı alırken ekrana yansımayan güzellikler de yaşandı. Maç önüne gidiyoruz önce. İlk Galatasaray gelmişti Olimpiyat stadına. Dişi nedeniyle yüzü şiş olan Ümit Karan'ın sol koluna yeni yaptırdığı dövme de eşinin ve oğlunun ismi dikkat çekiyordu. Ümit yüzündeki şiş nedeniyle eski takım arkadaşı Arif Erdem'in de diline düşmüştü.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? David Bey.
Arif Erdem daha sonra Hasan Şaş'la koyu bir sohbete daldı.
Ne oldu gene boynun? Oğlum. Dön, dön.
Cezalı olan Arda ile Başkan Adnan Polat da tribündeydi. Maç başladı sonra. Maçın en talihsiz adamı ise Emre Güngör'dü. Sakatlıktan yeni çıkan Emre yine sakatlandı daha onuncu dakikada. Arda Turan bütün maç boyunca yerinde duramadı, hop oturup hop kalktı. Karşılaşmanın son dakikalarında Başkan Adnan Polat ve Arda için maç bitmek bilmiyordu. Ve maçın bitiş anı. Galatasaray üç puanı zor da olsa alıp şampiyonluk için yeniden umutlanmıştı. Ama akıllarda işte bu görüntüler kalıyordu.